O değildir herhalde değil mi? Ha yukarıda.
Koşuyor arkadaşı, şimdi koşuyor. Adam önümdeki ağaçta. Bir şey söyleyeceğim, iki tane yedi.
Kardeşim bir şey anlatıyorum ya.
Bir şey anlatıyorduk be. Ayıp be.
Bandaj atıyorum kanka. Dikkat et.
Adamlara baksana, ikisi de bana bakıyor çünkü.
Ben de bakamam ki. Basıyorum. Şey bandaj basıyorum.
Oğlum mermilerim nereye gidiyor benim? Soldakine 3 tane vurdum şu ağaçta.
O da bir can ya. Headshot dedi sanki o. Ben de gaz çantası var düştüm.
Koşuyorsun ama solda bak biri. Düşürdüm soldakini. Soldaki düştü. Sağdaki kaldı.
Tamam. Soldaki az önce düşmemiş miydi?
Kayadaki.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Yok yok onu şimdi düşürdüm. İkisi de öldü. İkisi de öldü.
Helal. Allah'ım yeter ya. Bıktım ya. Oğlum bir durun, bir sakin olun.
Lan ben burada çocuğu vurdum. Nereye de gitti bu çocuk? Smoke'un içine girdi büyük ihtimal. Hiç deme. Hiç deneme. Hiç deneme. Al malzemeni.
3 tane vurdum çocuğa SKS ile.
Al malzemeni, çık gidiyoruz kanka.
Gaz çantam var, sıkıntı yok. Ben boostum falan basayım geleceğim.
Tamam. Tamam. Geçiyorum safe'e doğru.
Vurdum kanka şu an. Şu an vurdum.
Düşürdüm kanka. Şu an vurdum.
Helal, gördüm gördüm.
Arkadaşı koşacak ona. Çek kili.
Bir tane vurabildim. Tahtalar geride araya.
Arkadaşı koşmak zorunda ona. Bakıyorum şu an oraya doğru. Göremedim arkadaşını.
Orada değildir herhalde değil mi? Ha yukarıda.
Koşuyor arkadaşı, şimdi koşuyor. Öldü. Öldü.
Oy.
Kask üçü vardı bu arada, gördün mü?
Oy oy oy. Evet gördüm, kask gücü vardı evet.
Onu alalım.
Güzel yok oldu çocuk ya. Böyle kafayı yedi ya, böyle bir kafası sarsıldı. Çok güzel gözüktü.
He.
O çok güzel bir hissiyat.
Kafasındaki çıkan kan bayağı çok iyiydi ya, aynen.
Ben bir PTT'yi arayayım bakayım.
Ben şu ilk vurduğuna bakıyorum.
Kargo gelecek mi? Gelmeyecekse ben gidip alayım. Oradan vatana uğrayayım. USB çoklatıcı artı mikro HDMI. Sonra kamera okey. İşte bu.
Sonra patlasın handcam. Aa, işaret şey.
Al. Çok iyi.
Çok iyi.
Kas gücünü aldım bunun. Bunlar makineden şeyden kamyondan almış bu arada kas gücü.
Tamam.
Silahları falan yok. Ve M24 var, Beryl var. Almak istiyorsan al. Size bir şey söyleyeyim.
Yok.
Nasıl CS'de global olunur? Tabii ki P90 style ile. Tebrik ederim. Her gün her gün küfür yiyorsundur büyük ihtimalle. Enes, kamera olarak ne kullanıyorsun? Şu an C920 ama C920'yi handcam yapacağım. Yani mouse'umu çektireceğim. Bir tane profesyonel bir kamera aldım. Sony A6000 ikinci el. Gayet güzel, temiz. Onu da ana kamera olarak kullanacağız ve artık beni ve ortamı çok daha net göreceksiniz. Yani bu profesyonel yayıncıların kullandığı tarzında, daha doğrusu profesyonel yayıncılar ne ya? Bu şey var ya işte Batacındır, Kemal'dir. Onlarınki kameraları gibi. Ha, bir tık daha alt segmenti ama gayet şu ankinden kat kat daha iyi.
Baktık baktık.
Ve kanka bu şey fake bomba.
Dikoy mu?
Hı hı. Uzaktan atmış olamaz. Yakında o yüzden adam. Bence altımızdaki evlerde olabilir. Handcam'de makro görünmeyecek mi?
Ha, koşuyorlar burada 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 burada. Enes.
Nerede?
Markama bak.
Göremedim ki.
İkisi de burada, ikisi de burada, ikisi de ikide. Şeylerin arkasında. Taşların arkasında. İkide. Helal.
Düşürdüm onu. Oynuyorum oraya doğru.
Ben de sollu açılacağım. Belki gösteriyordur sola.
Sollu mu? Peki tamam.
Kayalardan bakayım dedin mi? Bir tane vurabildim.
İkisi de öldü.
Helal.
Hiç loot'a gitmeyeceğim. İhtiyacım yok. Full setim zaten.
Gerek yok, gerek yok. Aynen. Önümüze drop attı.
Tamam süper.
Bir de fişeğimiz var.
Kaç kill var sende?
Kanka ben hep çaldım mı? 3 asist var bende sadece.
Aha diyorsun, ha tamam. Ha, tamam drop'a gidelim, oradaki adamları vuralım hem.
Alamadım yani. Bir sal da bir olsun. Tamam.
Bende 6 kill var şu an.
Şimdi ben bu kamerayı handcam olarak kullanacağım için buradaki monitörün tepesine koysam direkt burayı görür. Bayağı iyi olur aynen. Tam bu monitörün tepesine koymam yetiyor. Ama kablo o kadar uzun olacak mı? Bakalım. Olmadığı hiç şey yaparız. HDMI uzaltıcı mı? Böyle USB uzaltıcı mı? Öyle bir şeyler ayarlarız ya, bakarız.
Of. Süpresörün var mı ara?
Yok.
Motor.
Aa, vardı da attım ya önceden. Drop'a geliyor bu bence. Düşürdüm birini. Diğeri sağda. Tamam. Onlardan susturucu bulabiliriz.
Allah'ım safety yap sonunda. Tamam. Oh, molotoflara bak.
Bunda susturucu araya var. Koş.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Geldim. Dur lan, ben yeleği değiştirdim. Heh, tamam.
Abi.
Fişek atabilirim istiyorsan Enes. Oo, çok güzel yerdeymiş.
Ne?
Atıyorum.
Dur lan, soldan ses duyar gibi oldum. Korktum bir an. Oo, ha bu drop'u aldık zaten.
Girmiş gelmiş.
Ulan bir an drop'u görünce sevindim ama bu drop'u aldığımız drop zaten bizim.
Aldık aldık aldık.
Evet, onu bir aldık kanka.
Grozomu aldım orada.
İyi, buradan da bana Groza çıksın. Ya da MK çıksın.
Sana zaten o da ya.
Ya da MK çıksın. MK da olur.
MK MK.
Yakın yakın MK uzak eseler.
AVM dediği şey dediği. Kesinlikle kesinlikle.
Oy. MK eseler. Oy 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 oy. Sarar.
Verdik enerjiyi ya bence MK.
Sarar. Sarar. Bence de ya MK çıktı. AVM çıkarsa da olur. Sıkıntı yok. Ne çıkarsa alırım. MG3 çıkmasın yeter. Bir de AUG çıkmasın yeter. MG3 ile AUG çıkmadığı sürece okeyiz abi. Hiç sıkıntımız yok. Chat ne çıkar sizce? Tahminler gelsin, ne çıkar sizce? MK AUG diyen var. AVM Groza. Çok fazla yoğunluk olarak AVM ile MK diyorlar. Çok fazla hem de.
Gidiyorum ilk eve bakacağım.
Koşuyor adamlar bize doğru. Gördüm. Önümüzdeki evdeler. Aynen önümüzdeki evin arkasındaki kayadalar. Nakladım onu.
Çektim killini.
Diğeri de soluna geçmişti senin. Gördüm. Bak sol karşıda.
Yola mı? Ha, gördüm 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 karşıda.
300'de. Yolun karşısındaki evin kulübenin arkasındaydı.
Enes bayağı yedi. Bomba çekmişti, dikkat et.
Nerede ki adam ben bilmiyorum.
Bu eve geldi, bu evin arkasına geldi.
Evin arkasında mı içine mi girdi? Önemli.
İçine girmiş olabilir. İçine girmiş olabilir.
Evin arkasında şu an. Öldü.
Helal. 5 asist.
Oğlum ya silah sekmiyor ya. Bu silah kullanmayacaksın da neyi kullanacaksın?
Dön drop al, dön drop al. Bir anda, bir anda, bir anda.
Döndüm drop'u aldım. Gel bana. Ama gel bana. Gene de adam olabilir.
İyi lan, yolun ortasına düşmemiş bu ara. Drop.
Ya ağlayacağım şimdi ya.
MG3 mü cidden? What the...
Oynamayacağım, küstüm ki bana ne. Kanka koru beni. Kask üçü sürüklüyorum.
Gel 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 gel.
Kulübeye doğru sürükle.
Şu şeyin içine koy ya.
Neredeyim?
Bak şu şeye koysan çimene. Bayağı uzun ya o.
He, mantıklı.
Kulübeye uğraşma hiç.
Tamam. Ya o kadar şansın içinden ciddi anlamda MG3 çıktı ya.
Oranı yüksek galiba onun be Enes.
Galiba ya, galiba.
Normal değil ya yani çünkü.
Evet evet, çok çıkıyor.
Çok çıkıyor bize.
Çok çıkıyor. MG3 kötü arkadaşlar. Yani kötü değil aslında. Güzel silah, çok hızlı silah. Manyak bir şey. Ama kullanması zevkli değil. Yani zevk almadıktan sonra niye kullanayım o silahı? Barrel'la da aynı hasarı veriyorum. Aynı şekilde vuruyoruz zaten. Ama zevkli değil. Böyle sanki hissettirmiyor. Adamı düşürüyorsun ama böyle anlamıyorsun düşürdüğünü falan. Garip iş. Ya 15x çıktı oğlum. 15x ise SLR'dan büyük lan. Vome. Vereyim mi sana 15x?
<laughs> Evet.
Kullanmak ister mi?
Yok kanka ya. Sanok'ta ne 15'i?
Kanka ben kullanacağım sana 15x.
Harbi mi diyorsun?
Aha.
Hani görebileceğin bir alan olursa kullan.
Görürüz be.
Hadi artık ya. Ses mi istiyoruz biz?
MG3 almamı ister misiniz chat? Al diyenler 1, barrel devam diyenler 2.
Ses mi alıyorum diyecektim tam. Bizde alan.
Alan direkt evde bitiyor ya. Nice. Biri gitti gaza.
Aynen.
Kaldı 4. Bu arada bu win'i de aldık mı 4 win üst üste oluyor, biliyorsun değil mi?
Kesinlikle, o yüzden şu an full tryhard'ım.
4 win üst üste, 4 win üst üste oluyor.
Kaçamamamız lazım.
Bende 10 kill var, sende.
Ay. Bende de var bir şeyler kanka, dur.
Adam önümdeki ağaçta. Bir şey söyleyeceğim, 2 tane yedi. Bu 2 tane MK var oyunda. Oyunda 2 MK var, bilgin olsun.
Tamam.
Buraya gelmiş. Önümde kaya. Yakıyorum. Yaktım kaya bak.
Yaktın adam ha bu arada. Oy ağzıma vurdu lan çocuk. Çok iyi vurdu hele. Kanka bunlar koşmak zorunda ya.
Yanmıyor mu o çiteniniz?
Yok yanmadı yanmadı.
Tamam arkadaşını düşürdüm.
Bir kill çaldım.
GG.
Hayır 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 hayır. Aynı adam bitmedi.
Ha şey aldım. Tamam.
Bir tane daha MK var oyunda, bilgin olsun. Solda.
O öldü. Soldakini vurdum ben.
Hayır hayır, bir tane daha vurdu. Bir tane daha var. Dibindeki kayayı vurmadın mı?
Dibindeki kayada vurmadım ben. Solu vurdum. Arkadaşını vurdum onun.
Ha dibindeki kaya var. Dibindeki kaya var o zaman.
Tamam bitirdim. Oy güzel vurdu.
Tamam hiç şey yapmıyorum. Uğraşmıyorum çocukla. Çıkacak mı?
Tamam.
Çıkabiliyor mu? Bak bakayım sen tıkla oraya. Yat bakayım.
Çıkıyor çıkıyor. Şey orada yaşayabiliyor. Sıkıntı yok.
Öldü bu. Tamam Seko kaldı.
Tamam. Tek son.
4 tane bombam var.
Flash atıyorum arkadaşa. Kanka bu çocuk iyi gidiyor. Ben çok göstermeyeyim. Gelecek zaten şimdi. What?
<laughs> Aa, 4000 üst üste. 4000 üst üste. Yeah.